Ben Casper, ben Casper. Ben Elif için çok kötü bir petim. Elif beni hiç sevmez. Ben dünyanın en güzel petiyim. Ama beni kimse sevmiyor. Ama ben kendimi, kendimi seviyorum.
Casper, ben seni seviyorum hem de çok.
Çok teşekkürler. Biliyor musun, ben Lia'dan hoşlanıyorum.
Merhaba Casper, ben Mia. Casper, sen benim kardeşimden mi hoşlanıyorsun yoksa?
Evet, tabii ki de. Kimseye söyleme.
Tamam Casper, ben kimseye söylemem, ben çok kötüyüm. Kesinlikle kimseye söylemem.
O zaman güzel. Teşekkürler.
Casper, biz bu kadar anlaştığımıza göre ben seninle arkadaş olabilir miyim? İkimiz arkadaş olayım.
Evet, çok isterim ama hiç Elif'e söyleme. Yani benim annem.